Futbolu hatırlatan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bir kulüpte en uzun süre görev almış teknik direktörler. Listemde dikkat çeken de bir durum var. Aynı ligde iki hoca bu dönemde birbirleriyle kıyasıya bir yarış içerisindeydiler. Hazırsanız hemen listeme başlayayım. Ve listemizin en kısa süre çalışmış hocası Mircea Lucescu. Lucescu Shakhtar Donetsk'te tam 12 sene boyunca çalıştı ve bu süreçte 8 Ukrayna Ligi şampiyonluğu ve bir de UEFA Kupası şampiyonluğu var. İkinci sırada John Coleman var. Accrington Stanley takımında tam 13 sene boyunca görev aldı ve Accrington Stanley günümüzde İngiltere'nin 3. liginde mücadele etmektedir. Ve sıradaki hocamız Thomas Schaaf. Thomas Schaaf Werder Bremen takımında tam 14 sene boyunca çalıştı ve bu süreçte bir Bundesliga şampiyonluğu ve 3 tane de Alman Kupası şampiyonluğu getirdi takımına. Sırada tecrübeli bir isim var, Arsene Wenger. Arsenal'de tam 22 sene boyunca çalıştı ve bu süreçte 3 tane İngiltere Ligi şampiyonluğu, 4 tane de FA Cup şampiyonluğu takımına getirdi. 5. hocamız Dario Gradi. Crewe takımında tam 24 sene boyunca çalıştı ve Crewe takımı şu an günümüzde İngiltere'nin 4. liginde mücadele ediyor. Sırada futbol tarihin efsane hocalarından Sir Alex Ferguson var. Manchester United'da tam 27 sene boyunca görev yaptı. Bu süreçte 13 tane İngiltere Ligi şampiyonluğu, 5 tane FA Cup, 2 tane Şampiyonlar Ligi ve 1 tane UEFA Süper Kupası kazandı. Ve ayrıca hoca 2 defa UEFA'da yılın teknik direktörü oldu ve bununla birlikte de İngiltere'de tam 6 kere yılın teknik direktörü seçildi. 7. hocamız Ronnie McFaul. Ronnie McFaul Portadown takımında tam 30 sene boyunca çalıştı ve bu süreçte 4 İrlanda Ligi şampiyonluğu ve 3 tane de İrlanda Kupası kazandırdı. Ve geldik İskoç devlerinin efsane hocalarına. İlk hocamız Bill Stewart. Rangers takımında tam 34 sene boyunca görev yaptı. Bu süreçte 18 tane İskoç Ligi şampiyonluğu ve 10 tane de İskoç Kupası şampiyonluğu takımına getirdi. Bill Stewart futbola başlamadan önce de taş ustası olarak çalıştığı biliniyordu. Diğer efsane hoca Willie Maley. Willie Maley Celtic takımında 43 sene boyunca görev yaptı. Bu süreçte 16 tane İskoç Ligi şampiyonluğu ve 14 tane de İskoç Kupası şampiyonluğu takımına getirdi. Bu iki hoca şampiyonlukta ile takımların efsaneleri oldu ve bu rekabet iki hocaya da fazlasıyla yaradı. Ve bugünlük konumuz bu kadardı. Bunun gibi içerikler görmek için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, esen kalın.